Sevmek nedir diye soracak olursanız cevabını İbrahim Ethem Hazretleri veriyor. İbrahim Ethem Hazretleri bir gün ağaca yaslanmış, öylece duruyordu. Gökten yeryüzüne bir melek indi, elinde defter kalem yazmaya başladılar. İbrahim Ethem bu hali görünce ne yazıyorsun diye sordu. Melek, Allahu Teala'nın dostlarını yazıyorum dedi. İbrahim Ethem, ey Allah'ın elçisi, Rabbinin bu aciz kulunu da yazıver deyince, melek, senin için ilahi bir emir yoktur dedi. Bu cevap üzerine İbrahim Ethem üzüldü ve ben Allahu Teala'nın dostlarından değilsem de onları çok seviyorum diye cevap verdi. Bu cevabın üzerine gökten başka bir melek inerek onun ismini listenin en başına yaz dedi. Sevmek buydu çünkü. Ya Rabbi, bizler senin dostların kadar olamıyoruz. Ama bizler de senin dostlarını çok seviyoruz Ya Rabbi. İbrahim Ethem'in sevgisi hürmetine, gökten yere inen meleklerin hürmetine, bu aciz, bu günahkar, bu kimsesiz ümmetinin de.